Hanımlar merhaba. Sizlerle erkek bebeklerin patiklerinde süs olarak kullanılabilecek bu bıyığı birlikte yapalım. yirmi zincirle başlıyoruz. yirmi zincirimizi attık. Şimdi hemen yanındaki ilmeğe bir tane kaydırma yapıyoruz. Bu ilmeği içinden geçiriyoruz. Yanına bir kaydırma daha, bir kaydırma daha yapıyoruz. Hemen yanındaki ilmeğe bir tane sık iğne yapıyoruz. Başını doluyoruz. Yanındaki ilmeğe batıyoruz. Çakma sık iğne yapacağız. Üçünü bir anda çekiyoruz. dört tane ikili trabzan yapıyoruz. Başına doluyoruz. İki seferde çekiyoruz. bir, iki. Birincisini yaptık. iki, üç, dört tane ikili trabzanımızı yaptık. Şimdi iki zincir çekiyoruz. Hemen şu yanındaki ilmeğe kaydırma yapıyoruz. İki zincir daha çekiyoruz. Tekrar geri dönüyoruz artık. dört tane ikili trabzan yapıyoruz. Hemen dibine battık. İkili trabzan yaptık. bir, iki, üç, dört tane ikili trabzanımızı yaptık. Başını doluyoruz. Hemen dibindeki ilmeğe çakma sık iğne yapıyoruz. Hepsini birlikte çekiyoruz. Hemen yanına sık iğne yapıyoruz. Kalan üç ilmeğimizi de kaydırma yapıyoruz. İçine batıyoruz. Çıkan ilmeği içinden geçiriyoruz. bir, iki, üç. Bıyığımız bitti. İpimizi kesip istediğimiz yere süs olarak kullanabiliriz. Kolay gelsin.